AK Parti Kahramanmaraş Teşkilatı geleceğe nefes, insanlığa nefes diyerek fidanları toprakla buluşturdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde başlatılan 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında AK Parti Kahramanmaraş İl Kadın Kolları Başkanlığı tarafından anlamlı bir etkinlik düzenlendi. 12 Şubat ilçesi Çamlıbel mevkiinde geçtiğimiz aylarda çıkan büyük orman yangınında zarar gören alanlarda gerçekleştirilen ağaçlandırma etkinliğinde yüzlerce fidan toprakla buluştu. Doğaya nefes, geleceğe umut olan bu etkinlik Yeşil Vatan Seferberliği mottosuyla yürütüldü. AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı Koordinasyonu'nda ve Orman Bölge Müdürlüğü destekleriyle düzenlenen programa AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Burak Gül, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ömer Oruç Bilal Debgici, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Mevlüt Kurt, AK Parti Kahramanmaraş İl Kadın Kolları Başkanı Asuman Yavuz, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları MKYK üyesi Tuğba Özdemir, AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Durdu Safa Kekeç, AK Parti Elbistan İlçe Başkanı Fatih Arslan, AK Parti Afşin İlçe Başkanı Burhan Karabulut, 12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Toptaş, Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç, AK Parti 12 Şubat İlçe Kadın Kolları Başkanı Berna Demirkol, AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Kadın Kolları Başkanı Hatice Kenger ve teşkilat üyeleri katıldı. Katılımcılar, yangın sonrası yeniden hayat bulmaya başlayan topraklarda fidan dikerek doğanın yenilenmesine katkı sundu. Etkinlikte duygusal anlar da yaşanırken birlikte yeniden yeşereceğiz mesajı ön plana çıktı.
26 Temmuz'da Ilıca civarı Çamlıbel Çakırdere bölgesinde çıkan orman yangını dolayısıyla yanan, kül olan, yok olan ormanlık alandayız. İl Kadın Kolları Başkanlığımızın ağaç dikim seferberliğinde, etkinliğinde bir aradayız. 11 Kasım saat 11'de tüm Türkiye'de 2011'den bu yana devam eden Milli Ağaçlandırma Geleceğe Nefes projesi kapsamında önümüzdeki salı bir program icra edilecek Kahramanmaraş'ımıza. Ama AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımızın, AK Parti Genel Merkezimizin talimatlarıyla kadın kollarımız her zaman gibi bu işin öncüsü olaraktan, yetiştirmenin ne olduğunu bilerekten her zaman ilk tohumu onlar atıyorlar ve dikiyorlar. Bugün de ağaçlarımızı, fidanlarımızı toprakla buluşturdular. Asuman Başkan'ın başta olmak üzere tüm kadın kolu başkanlarıma ve ilimizin 11 ilçesinden buraya teşrif eden kadın teşkilat mensuplarımızın her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
12 Şubat ilçemiz Çamlıbel mevkiinde Temmuz ayında burada gerçekleşen yangında tabi ormanlarımız zarar gördü. Bugün de AK Parti Kahramanmaraş İl Kadın Kolları Teşkilatımızın gerek il nezdinde gerekse ilçe nezdinde katılımcılarıyla başkanlarımızın, tüm teşkilat üyelerimizin, sayın milletvekillerimizin bir ağaçlandırma seferberliğinde bugünden burada başlatılmış oldu. Öncesinde de Orman Bölge Müdürlüğümüzün tabi burada bu alanda çalışmaları başlamıştı. Biz de AK Parti Kahramanmaraş Teşkilatları olarak buradayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Yıllardır tabii ülkemizde ormanların geliştirilmesine ilişkin çalışmalar yoğunlukla sürdürülüyor. İnşallah 11 Kasım 2025 günü de Kahramanmaraş'ta tüm ilçelerde başta Göksun'da olmak üzere yine Milli Ağaçlandırma Seferberliği kapsamında program icra edilecek.
Onikişubat ilçe sınırlarımız içerisindeki Çamlıbel Çakırdere mahallemizde fidan dikimi etkinliğinde bugün bir aradayız. Malumunuz 26 Temmuz tarihi itibariyle bölgemizde çok büyük bir yangınla karşı karşıya kalmıştık. 1650 hektarlık orman alanımız, 350 hektarlık da zirai alanlarla birlikte toplamda 2000 hektarlık alanımız maalesef bu yangından etkilenmişti. Tabii o tarihten itibaren Orman Bölge Müdürlüğümüz burada çok muammalı çalışmalar yürütüyorlar. Bizler de o gün buradaydık. Tıpkı o günkü gibi bugün de buradayız. İlk olarak tabii mühürleme çalışmaları yapıldı. Akabinde teraslama çalışmaları ve bugün de fidan dikim etkinliğiyle birlikte buradaki ağaçlandırma çalışmalarına başlamış bulunuyoruz. Ben bugünkü etkinlik için özellikle İl Kadın Kolları Başkanımız Asuman Başkanıma ve bugün buraya gelen hem milletvekillerimiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız ve tüm teşkilat üyelerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Bugün diktiğimiz fidanların yarın hepimize nefes olmasını temenni ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Genel anlamda ağaçlandırma seferberliği ilan edildiği için o gün tüm Türkiye'de inşallah fidanlar dikilecek. Ama biz genel merkez direktiflerince bugün geçen yaz Ilıca mevkiinde yanmış olan Çamlıbel mevkiinde bugün yanan alanlarda tüm kadın kolları olarak bir ağaçlandırma etkinliği gerçekleştirdik. Bütün kadın kolları ekibimizle çok kalabalık bir şekilde 2 saatten bu yana epeyce bir fidan diktik. İnşallah en kısa sürede bütün yanan alanlarımızın yeniden ormanlara kavuşmasını diliyorum. Tüm katılımcılara, desteklerinden dolayı tüm vekillerimize, il başkanımıza ve tüm belediye başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum.